Merhaba sevgili gençler. Çarpanlara ayırma ünitesi ikinci kısımdayız. Birinci kısımda ortak çarpan parantezini almayı görmüştük. Orada 16 tane örnek çözmüştük. İkinci kısımdayız. Gruplara ayırma yöntemi. Verilen ifadenin bütün terimlerinde ortak bir çarpan bulunmuyorsa ifade ikişer ikişer, üçer üçer gibi gruplandırılır ve böylece her grup ortak paranteze alınarak çarpanlarına ayrılmış olur. Bakın gruplandırma yapıldıktan sonra birinci kısımdaki gibi ne yapıyoruz? Ortak paranteze alma yöntemini uyguluyoruz. Yani ilk örneğimize bakalım. Bakın bakıyoruz burada kaç tane terim var? Yani şu eksi ve artılarla bölünmüşler. Her biri birer terim. Bakın burada bir terim, iki terim, üç terim ve dört terim var. Ama hepsinde ortak yok. O zaman burada yöntem olarak ne yapacağız? Ortak olanların parantezini alacağız. Şu ikisini ve şu ikisini paranteze almaya çalışalım. Ne var burada ortak? Bakın artık gruplandırdıktan sonra ortak çarpan parantezini almayı uyguluyoruz. Burada ortak olan ne var? B'ler var. B parantezini aldığımızda yani bu B gitti. Sadece ne kaldı? A kaldı. Bu B'yi aldık. Sadece burada C kaldı. A eksi C. Bakın burada C parantezini alalım. Ne kaldı? Burada sadece A kaldı. Burada C kare vardı. Bunu aldığımız için sadece burada C kaldı. Bakın burada yine A eksi C'ler ortak. O zaman yine A eksi C ortak parantezini alıyoruz. Bunu A eksi C'yi aldığım zaman sadece burada B kaldı. Burada artı C kaldı. Çarpanlarından birisi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ve E şıkkında görüyoruz. A eksi C var. B artı C burada kullanılmamış. Evet, şöyle bir örnek. Aslında tam da gruplandırma değil. Çünkü tek bir grup oluşturulabiliyor. Ortaya karışık bir soru. Bakın burada şurada grup alalım. Yani şuradakini ortak parantez alalım. Pardon, grup demişim. X parantezini alırsam sadece ne kaldı? X eksi Y kaldı. Artı 3Z şeklinde kaldı. X eksi Y'nin ben 3 olduğunu buradan görüyorum. Bakın bu ifade 3'müş. Burası ne oldu? 3x artı 3z oldu. Şimdi burada 3 parantezini alırsak x artı z olur. X artı z'nin de burada 5 olduğu zaten soruda verilmiş. Buradan 3 kere 5 15 olur. Cevabımız E seçeneğinde. Evet, şöyle bir sorumuz var. Bakın burada gruplandırma var. A parantezini alırsam ve burayı da B parantezini alırsam olacak herhalde. A parantezini alırsam x artı y gelir buradan. Burada B parantezini alırsam x artı y de buradan gelir. Şimdi x artı y'ler ortak olduğu için x artı y parantezini alırsam birincide sadece a gelir, ikinciden de sadece b gelir. Bakın x artı y buradan 2 verilmiş. Şu ifade 2. A artı B de buradan 3 verilmiş. Bunların çarpım durumunda madem ki sonucumuz ne olur buradan? 6 olur.
Evet, yine benzer bir soru sanırım. Bakın şurada x artı y gelir şuraya eğer x parantezini alırsam. X parantezini aldığımda burada sadece x kaldı. Burada sadece y kaldı. Gelelim. Bakın burada z'leri alırsak burada eksi x eksi y gelir. O zaman ben eksi z'yi alayım, parantezini alayım. Eksi z'yi götürdüğüm zaman sadece burada x kaldı. Eksi z'yi götürdüğümde burada sadece ne kaldı? Y kaldı. X artı y'ler ortak. Burada ne kaldı? X artı y'yi alırsam sadece x kaldı. Bu kısımda da sadece ne kaldı? Eksi z kaldı. Bakın x artı y 4 verilmiş. Şu ifade 4 verilmiş. Şu ifade x eksi z de 1 verilmiş. 4 çarpı 1'den sonucumuz ne yapar? 4 yapar. Cevabımız C seçeneğinde. Evet, böyle bir örneğimiz verilmiş. Bakın burada doğrudan doğruya hani hemen buraya alsak bir şey çıkar mı? Burada yok. O zaman ben şöyle alsam, şöyle alsam biraz görme işi artık burada. Dikkatli bir şekilde bakacağız. Bakın 6x kare var, 3x var. Burada o zaman ortak 3x'ler var. 6 2 çarpı 3 olduğu için 3'ünü aldık. Sadece burada 2 kaldı. X 2 taneydi burada x kareden dolayı. Birini aldığım zaman sadece 2x kaldı. Burada 3x'i aldığımız için sadece burada 1 kaldı. Şimdi bakıyoruz burada ne alalım? 2y parantezini alalım. Çünkü burada 2y var. 4 2 çarpı 2 olduğu için bir tane 2'si kaldı. Y'yi aldığımız için sadece burada x kaldı. 2x. Burada 2y'yi aldığımız için eksi 1 kaldı. Bakın 2x eksi 1'ler burada ortak. 2x eksi 1 çarpı. Burada 3x kaldı. Burada da artı 2y kaldı. Evet. İfadesinin çarpanlarından birisi aşağıdakilerden hangisidir diye. 2x eksi 1 yok. O zaman 3x artı 2y var mı? Var. Hemen C seçeneğinde görebiliyoruz. Evet. 6. örneğimizde böyle bir şey verilmiş. Bakın şurada hemen parantez alabiliriz. Bakın ne alabiliriz? AB ortak burada. AB ortaksa bakın burada B komple aldık. A kare vardı. Sadece A kaldı. Burada A'yı komple aldık. B'nin de bir tanesini aldığımız için eksi B kaldı. Şimdi dikkat edin. Bakın burada eksi A artı B var. Yani şunun işareti olarak tersisi gibi görünüyor. Çünkü A burada artı, orada eksi. O zaman eksi parantezini alırsak orayı da sanırım daha doğru olacak. Yani şurada şunu görün. Bakın eksi A eksi ile eksiden dolayı artı B. Yani aslında bir şey değiştirmedik. Kaçmış? 45'e eşitmiş. Buradan A eksi B parantezini alırsak A eksi B parantezini alırsak ve bir de dikkat edelim, AB çarpımı şurası da 6 verilmiş. A eksi B parantezini alırsak burada ne kaldı? Sadece 6 kaldı. Burada A eksi B'yi aldığım zaman eksi 1 kaldı. Eşittir 45. Burası bakın 5 yaptı. 5 ile neyi çarparsam 45 yapar? 9. O zaman A eksi B de ne olur? 9 olur. Cevabımız D seçeneğinde.
Evet, böyle bir ifade verilmiş. Bakın buradan y, burada ortaklar burada yok. O zaman biz şu ikisini ortak, şu ikisini ortak gibi düşünüp alırsak. Bakın y parantezini alıyorum. Sadece y kaldı. Şurada y parantezini alırsam ne kaldı? Eksi x kaldı. Y eksi x. Bakın burada z'ler ortak. Z parantezini alırsam x eksi y olur. Bize burada y eksi x var. O zaman eksi z parantezini alırsam ne olur? Burası y eksi x olur. Gerçekten de doğru mu bakalım. Eksi z'ye bakın çarpıyorum. Eksi yz, z ya da z'ye. Eksi ile eksiden dolayı artı x z. Bakın doğru. Demek ki yaptığımız işlem doğrudur. Burada y eksi x'ler ortak olduğu için y eksi x parantezini alıyorum. Burada y eksi z kaldı. Gelelim. Şurada bakın ne oldu? Y yerine yazıyorum. B artı c'ymiş. Y'miz B artı c. Eksi x var. Tabi bunları eksiyle çarparak yazıyorum buraya. Eksi a eksi b. Birinci kısım böyle oldu. İkincisine bakıyorum. Y yerine yazıyorum. B artı c eksi z. Bakın şimdi bu sefer bunu eksiyle çarpacağım. Eksi a eksi ile eksiden dolayı artı c oldu. Şimdi gelelim. Bakın burada eksi b ile artı b birbirini götürdü. C eksi a kaldı sadece. Buraya bakıyoruz. Burada da götüren bir şey yok. Şimdilik şöyle olsun. Eksi a artı b artı 2c gibi bir ifade oldu. Bakın çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir? C eksi a burada bakıyoruz. Yok. Bu ifade de doğrudan doğruya görünmüyor. O zaman şunu yapabiliriz. Sanki şunun eksilisi var gibi. Çünkü a pozitif, b negatif, c negatif burada. Burada da o zaman şunu biz a eksi c yani eksi parantezine alıp bunu birinci bölümde görmüştük. Eksi parantezine alabiliyorduk. Bu eksiyi de buraya dağıtsak. Çünkü buradan gelecek olan eksiyi de buraya çarpsak. Eksi ile eksiden dolayı artı oldu. Burası eksi b oldu. Burası eksi 2c oldu. Bakıyoruz bu şıklarımızda var mı? Evet. E seçeneğinde var. 7. sorumuz E seçeneğiymiş. Evet, böyle bir ifademiz var. Burada bakın şu ikisini paranteze alalım. Şu ikisini de paranteze alalım. Ne olacak bakalım. X parantezini alıyorum. X artı Y geldi. Burada bakın 3 parantezini alırsam eksi x eksi y olur. O zaman eksi 3 parantezini alıyorum. X artı y oldu bu sefer. 14'müş. Bakın x artı y parantezini alıyorum. Burası x eksi 3 eşittir 14 oldu. Denklemi sağlayan kaç tane x, y tam sayı ikilisi vardır diyor. Bakın 14'ün çarpanlarını ne yapabiliriz? Bölenlerini yazabiliriz. Çünkü x artı y ile x eksi 3'ün çarpımı tam sayı olacakmış. Gelelim bakın buradan ne olur? X Mesela 1'e 14 olabilir. Burası 14'e 1 olabilir. 2'ye 7 olabilir. 7'ye 2 olabilir. Eksileri de olabilir. Eksi 1'e eksi 14. Eksi 14'e eksi 1. Çünkü onların çarpımı da pozitif yapıyor. Eksi 2'ye eksi 7. Eksi 7'ye eksi 2 şeklinde. Başka da seçeneğimiz buradan gelmiyor. Yani bunun her birine göre mesela x artı y 1, x eksi 3 14 deyip işte x'i 17 bulup buradan bulunabilir. İşte x artı y 14, x eksi 3 1 şeklinde verip buradan bulunabilir. Buradan her birinden birer ikili gelecek. O zaman 8 tane ikilimiz vardır bu şartı sağlayan. Evet. 97 yılında ÖSS'de çıkmış. Zaten artık tekrar tekrar söylüyorum. 97'nin özelliği neydi? Ben üniversite sınavına girmiştim. Bu soruları da takır takır yapmıştım. Evet. Biraz da enaniyet yapmış olduk. Evet. Burada ne var? 102'ler ortak. 102 parantezini alırsak burada ne kalır? Burada 13 artı burada da 12 kaldı. Evet. Eksi. Burada 102 parantezini alırsak burada ne kaldı? 39 eksi 15 kaldı. Bölümü de burada açık bir şekilde yazalım. 3 üzeri 4 ne yapar? 81. 4 üzeri 3 de 64 yapar. Şimdi 102'ler ortak. 102 parantezini alacağım ama öncelikle şunları bir düzenleyeyim. 12 artı 13 25. 39 eksi 15'ten dolayı da burası ne yapar? 24 yapar. Bakın burası o zaman ne olur? 25 eksi 24 olur. Burası da ne yaptı? 81'den 64 çıkarırsak 17 yapar. Şurası 1 yaptı. Bakın dikkat edin. 1'in çok önemi yok orada. O zaman 102 bölü 17 olur. 102'de 17 kaç defa var? 6 defa vardır. Cevabımız E seçeneğinde. Evet. 10. sorumuz. Burada da şöyle gruplandırsak ikili ikili ne olacak bakalım. Bakın burada ne var? A kareler ortak. A kare parantezini alırsam burada 3 tane A varmış. Sadece bir tanesi kaldı. A kareyi aldığım için burada A eksi B kaldı. Şimdi burada B kare parantezini alırsak eksi A artı B olur. O zaman eksi B kare parantezini alalım. Eksi B kare parantezini aldığım için sadece burada artı A kaldı. Burada eksi B kareyi başa eksi aldığım için burayı o zaman eksi yapacağız. Burada da sadece A eksi B kaldı. A eksi B parantezini alırsak eğer bu ifadeyi Ne kaldı burada? A kare. Bu tarafta da B kare kalır. Biz biliyoruz. Bakın A eksi B burada dursun. A kare eksi B karenin A eksi B iki kare farkı. Bundan sonra göreceğiz ama biz yıllardır biliyorsunuz zaten bunu. Çünkü yeni geliyor bu konu. Buradan da A eksi B'nin karesi çarpı A artı B şeklinde bir ifade geldi. Bakıyorum. A eksi B'nin karesi. Evet, cevabımız 10. soruda C şıkkında. Evet, 11. sorumuz. Bakın doğrudan doğruya hemen gruplandırmayalım. Şöyle yapalım. Çünkü A eksi B çarpanlarından birisi A eksi B'ymiş. O zaman A eksi B'yi elde edebileceğim yerlere bakıyorum ben. Şuradan bakın A'ları alırsam A eksi B gelir. Buradan C'leri alırsam A eksi B gelir. Burada da eksili parantezini alırsam herhalde bu ifadeyi elde etmiş olurum. Şuradan birinciyi alalım. A parantezini alırsak buradan sadece A kaldı. Buradan eksi B kaldı. Şurada C parantezini alırsak ne kalır? A kalır, eksi B kalır. Şimdi bakın şurası eksi A artı B. O zaman onu da eksi parantezine alırsak A eksi B kalır. A eksi B ortak hepsinde madem ki. O zaman geriye kalan kısmı da yazalım. Buradan A kaldı. Artı C kaldı. Buradan da eksi 1 kaldı. A eksi B zaten var. O burada verilmiş. A artı C eksi 1 cevabımız 11. soruda E şıkkında. Evet, A ve B sıfırdan farklı reel sayılardır denilmiş. Bakın burada ne yapacağız? Hemen bakalım. Şurada 3'ler ortak olan şu ifadeyi ben şu ikisini ve şu ikisini böyle bir paranteze almaya çalışayım. 3'ler ortak, A'lar ortak. 3A parantezini alırsam 3 gitti. Sadece burada A kare kaldı. Burada 3A parantezini alırsam artı B kare kaldı. Burada bakın eksi 4'ler ortak, eksi 4 ve neler ortak? B'ler ortak. Eksi 4B parantezini aldığım zaman eksi 4 gitti, B gitti. Burada A kare kaldı. Burada eksi 4 gitti. B karenin, B kübün B'sini alınca burada da sadece artı B kare kaldı. Eşittir 0'mış. Bakın buradan A kare artı B kare parantezini alırsak bu ifadeyi. Burada ne kaldı geriye? 3A eksi 4B kalır. Eşittir 0. Bakın A ve B sıfırdan farklıysa ve kareleri pozitif olacağı için pozitif sıfırdan farklı iki sayının toplamı hiçbir zaman sıfır olamayacağı için burası bakın sıfırdan farklı. Sıfır olamaz. O zaman sıfırlığı sağlayan burasıdır. Yani 3A eksi 4B eşittir 0. Buradan da 3A eşittir 4B olduğunu görebiliyoruz. Bu ifade sorulmuş bize. Bakın ben o zaman hepsini A cinsinden yazayım. 4B 3A eşitse 8B 6A'ya eşittir. Yani 3A eksi 6A oldu burası.
Burası 4b 3a'ya eşitmiş. Zaten bunu görebiliyoruz. 3a artı 2a buradan oldu. Burası bakın eksi 3a bölü 5a oldu. A'lar birbirini götürürse cevabımız ne olur? Eksi 3 bölü 5 olur. Cevabımız D seçeneğinde. Evet. Gelelim 13. örneğimiz. Buradan bakın şunları alırsak eğer doğrudan doğruya bunları alsak A eksi B gelir. Buradan da gelebilir. Evet, buradan da gelebilir. Fark etmez. Burada bakın A eksi 1'i elde etmek istiyorum çünkü ben. A eksi 1 şuradan gelir. Bakın A parantezine alırsam eğer burada A kaldı. Burada 1 kaldı. A eksi 1 geldi. Burada bakın B A var. Artı B var. Eğer B parantezini alırsam eksi A artı B olur. O zaman eksi B parantezini alayım buradan. A buradan da 1 eksi 1 geldi. Bölü A eksi 1. Buradan ne olur? A eksi 1 parantezini alırsam üstteki ifadeyi A eksi B geldi. Bölü A eksi 1. Şunlar birbirini götürürse cevabımız ne olur? A eksi B olur. Cevabımız B seçeneğinde. Evet, burada da 2A eksi B'yi bulabilir miyiz? Ona bakalım. Hemen şunu ben hemen burada görüyorum. Çünkü 2A ve B var burada. Ama eksilisi var. Şimdi o zaman ne olur? Şurada 2B parantezine alayım burayı. 2B alırsam burada sadece 2A kalır. Burada 2B'yi aldığım için sadece bakın burada B kalır. Eksi B. Şu ifadede 2A yapmak için eksiyle parantez alırsak B olur. Bölü burası da ne oldu? 2A eksi B oldu. Bu ifade üstteki ifade 2A eksi B parantezine alırsak eğer 2B gelir. Oradan da 1 gelir. Çünkü burada bir şey kalmadı. 1 kaldı yerinde. 2A eksi B olur. Şunlar birbirini götürürse cevabımız sadece ne olur? 2B eksi 1 olur. Cevabımız 14. soruda E seçeneğinde. Evet, 15. örneğimiz. Bakın şurada 1 bölü x ifadesi var. Burada bakın 1 bölü x diye çevirirsek bunu, bunun da ters çevrileceğini görebilmemiz lazım. Y artı 2 bölü 1 ya da y artı 2 yazabiliriz doğrudan doğruya. Şurada yerine yazalım. Bakın y artı yx artı 2x eksi var. Bakın eksi 1 bölü x artık y artı 2 eşitmiş ya. Bu eksiyi şu ifadeye dağıtalım. Ne olur? Eksi y eksi 2 artı 3 olur. Şu ifademiz ne olur? Bakın artı y ile eksi y birbirini götürdü. İfademiz şu hale döndü. Yx artı 2x buradan da artı 1 geldi. Bakın şurada x parantezini alırsak y artı 2 artı 1 oldu. Y artı 2'nin bakın 1 bölü x olduğunu buradan görebiliyoruz. Yerine yazarsak 1 bölü x artı 1'di. Şunlar birbirini götürürse sadece 1 kaldı burada. 1 artı 1'den dolayı sonucumuz 2 olur. E seçeneğinde.
Evet, bu bölümün de son örneğini yapalım ve bu kısmı da bitirelim. Bakın şurada hemen şunları paranteze alırsak 1 bölü x var. Buradan da 1 bölü x dursun. Hatta şöyle yapabiliriz onu da. Burasını da ne yapabiliriz? X kare parantezini alırsak 1 artı x olur o ifade. Şunu da büyük parantez alalım. Çarpı 1 eksi x'in karesi bölü. Şu ifadede de bakın şu x'ini ayrı, şu x'ini de ayrı şeklinde. Yani 1 eksi x, 1 eksi x'i buradan elde etmek istiyorsam bakın ne yapmam lazım? Eksi x kare parantezini almam lazım. Şurada eksi x kare aldığımızda 1 kaldı. Burada da ne kaldı? Eksi x kaldı sadece. Şuraya alalım ve düzenlemeye devam edelim. 1 artı x parantezini alırsak burada 1 artı x çarpı burada 1 kaldı sadece. Burada da x kare kaldı. 1 artı x kare kaldı. Burada 1 eksi x'in parantez karesi kaldı. Bölü aşağıyı da bir düzenleyelim. 1 eksi x parantezini alırsam burada sadece 1 kalır. 1 eksi x kare kalır burada da. Şimdi dikkat edin. Şu 1 eksi x ile şu kare olduğu için iki taneydi. Bir tanesi buradan gider. Şimdi ne olur ifademiz? 1 artı x var, 1 eksi x var. 2 kare farkından 1 eksi x kare olur bu ifade. Bu da 1 artı x kare zaten. Şu da o ifadede buraya yazdık. Bölü. Aşağıda ne kaldı? 1 eksi x kare kaldı. Bakın şu ifadeyle şu ifade aynı olduğu için o da birbirini götürür. 1 artı x kare kalır fx'imiz. Bize bakın ne sorulmuş? F kök 2 sorulmuş. Fx de f kök 2 demek yerine yaz demek. 1 artı x kareydi. 1 artı kök 2'nin parantez karesi. Biz biliyoruz ki kök 2'nin karesi 2 yapar. Köklü sayılardan görmüştük. Ve sonucumuz 3 olur. Cevabımız C seçeneğinde. Evet, ikinci bölümümüz olan gruplara ayırma yöntemiyle çarpanlara ayırmayı da bitirmiş olduk. Ve bundan sonra da özdeşliklerle devam edeceğiz. Özdeşliklerden yararlanarak çarpanlara ayırmayı da göreceğiz. Şimdilik burada bir mola verelim. Şimdilik hoşça kalın. Daha sonraki derslerde görüşmek üzere.